Merhaba, hoş geldiniz. Ee, Seven Days serisinin yanına bir de Ark serisi e, çekeyim diyorum ama bakalım ilgi istek olursa devamını getiririz. Ee, Primal Fear oynayacağım. Ben modları ekledim. Ayarlarını yaptım. Tam olarak ayarlarını bilmediğim için uzun süredir oynamıyorum. Ee, İnternetten biraz baktım ayarlarına. Şöyle rastgele bir karakter oluşturalım. Mutasyon diyor. Mutasyonu kapatalım. Şöyle biraz daha açık renkli olsun. Şöyle güzel gibi. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Tekrar merhaba. Bu biraz önce kayda girdiğimde ses hoparlörden geliyordu. Kulaklığa çekemedim. Çektiğim zaman yine gelmeye devam etti e, hoparlörden. E, oyunu tekrar kapatıp açmak zorunda kaldım. Bunun sebebini bilen var mıdır acaba? Benimle mi alakalı, oyunla mı alakalı bilemiyorum. Şöyle bir başlangıcımızı yapalım. Biraz önce şu peşime takıldı, o yüzden buraya kadar geldim. Şu anlık bir sıkıntı yok gibi. Kapatıp açınca düzeldi. Bakalım şimdi ne yapabiliyoruz? Şunları bir atalım. Foto engramımız vardı galiba. Şöyle hareket hızından başlayacağım. Bütün statlar beş verdim bu arada. Sadece oyuncu istatistik olarak. Diğer oyunlardan alışkanlık şu an daha tam elim alışmadı. Ee, bakalım şuradan kazma balta için saman istiyorsun sen. Bir tane ağaç yumruklayalım. Samanımızı alalım oradan. Oyun sesi biraz fazla galiba. Ama biraz kısayım ben. Şöyle.
Biraz daha iyi gibi bakalım. Ne dediğim gibi ilk video, öneriniz, şikayetiniz olursa yorumlarda belirtirseniz ona göre daha da düzgün çekmeye çalışırım. Bakalım. İlk defa Ark oynuyorum. Yani video çekerek ne yapacağım, nasıl yapacağım bilemiyorum. Şu elimi tab tuşundan çekmem lazım artık. Şuradan bir tane senden üretelim. Başka şimdilik gerek yok. Seni şöyle yerleştirsek. Kamera sallanma muhabbeti rahatsız eder mi acaba? Ama şuradan kıssam. Sadece dinozor mu kendimle de alakalı mı tam emin değilim. Galiba kendimle alakalı değil. Neyse, biraz taş falan alalım. Bu ses ne? Kulaklığın teki takılı olduğu için şu an nereden geldiğini bilemiyorum. Primal Fear'ın bütün paketlerini yükledim diye biliyorum, atlamadıysam tam emin değilim. Şimdilik bu da yeter. Sen neredesin? Senden bir deri alalım. Sen normalsin değil mi? Aynen. Şöyle üretimden önce biraz da hareket hızı verelim. Kaçmamız, yakalamamız kolay olsun. Bir tane de senden ürettik. Bu neymiş? E, Primal Spear. Bu sınırsız değil galiba. Ama torpor veriyor. Birkaç tane bunlar üretelim. Kıyafetlerden de hepsini üretebiliyor muyuz? Şöyle sırasıyla. Tamam, güzel. Bunları da ürettik. Sen şuraya. Şunun yerini değiştirelim.
Tamamdır. Sizin kısa yol tuşunuz neydi? E. Şöyle biraz daha bir şeye benzedik. Bakalım ben biraz keşif yapayım. Neler var neler yok. Tekrardan kayda giriyorum. Başlangıç oldu. Üzerime <laughs> doğru bir şey gelip patladı. Ne olduğunu tam göremedim de. Şu hırsız dinozor sandım ama galiba o değildi. Yani ona benzer modlu bir hayvandı. Dediğim gibi uzun süredir oynamayınca çoğu şeyi unutmuş durumdayım. Bu arada bu e, kayıt yaparken bir Aa, biraz önceki ses de bundan geliyormuş. Kayıt yaparken e, normalde ben kaliteli görüyorum ama dururken size kaliteli görünüyor, yürürken görüntü bir çamurlaşıyor gibi oluyor. Bunun sebebi nedir bilen var mı? Bir yardımcı olursa çok sevinirim. Biraz araştırdım. Net bir şey bulamadım. Ayarları falan değiştirdim ama tam çözemedim ne olduğunu. Hep şu ufak zombiler yüzünden öldüm. Nerede o üzerime gelen şey buralarda değildi ama. Şuradan alalım. Böyle aktaralım. Kardeşim sizin yüzünüzden öldüm zaten. Bir gider misiniz şuradan? Sen ne kadar torpor veriyorsun? Hemen niye bayıldı bunlar? Torporu yüz on üç. Güzel torpor veriyor gibi. Şu Elder'ı alabiliriz aslında. Bize saldırıyor muydu emin değilim ama. Bakalım, bu arada yarım kaldı dediğim, söylediğim gibi bir yardımcı olursanız, biliyorsanız eğer o ayarları denerim. Ee, şöyle vursak sana, sen bize vurur musun acaba? Ha, vurmuyorsun ama çok hızlı kaçıyorsun. Seni alamayacağız ama şöyle yapsak etinden sütünden faydalanabilir miyiz acaba?
Senin kaç torporun varmış? Şunu beş yüz doksan yedi. Ortalama yüz on yüz yirmi falan veriyoruz. Galiba dört beş kere vurduk. Bu normal tame olacağını sanmıyorum ama deneyelim. Buradan meyve yiyor acaba? Şöyle hepsinden koyalım. Aktar tuşumuz neydi? T. Kendimize aktaralım. Bakalım envantere yiyecek koy. Aynen. Şu anda bunu alamıyoruz. Ortalama canınız kaç oluyor sizin? Seviye doksan beş, yedi yüz otuz altı. Tamam. Sen de öğrenmiş olduk. Eldiren. Gerçi normal de varmış burada. Bakalım normalini idareten bizi götürebilir mi? Ne istiyorsun? Nadir mantar. Nadir mantarı şu an bulabileceğimizi sanmıyorum. Şu an birkaç tane daha bunu bola tutmaz diye düşünüyorum. Bakalım deneyelim yine. Bola yapabiliyor muyuz? Tabii önce level vermemiz lazım. Hareket hızı yüz ellide kalabilir sanki. Bola daha açılmamış. Kaç level'da açıldığını hatırlamıyorum. Sana bir iki kere daha vuracağım ya. Sıkışsan buraya. Şöyle atarsak. Gel buraya, gel gel. Bak koşma dur. Galiba becereceğiz bu işi ama hareket hızımız sayesinde gel buraya. Ama burada dönüp duracak. Her geldiğinde birer tane vurursam biraz uğraştıracak ama başlangıç için güzel olur diye düşünüyorum. Nereye gittin sen? Suya gittin. Gel bu tarafa doğru. Suda bayılma. Gerçi tame hızını çoğalttım ama boğulmadan tame'lenme ihtimali var. Bana kim vurdu? Kendime mi vurdum? Ne oldu?
Bakayım ben şunun peşinden biraz koşayım. Teminlemeye çalışayım. Olacak gibi görünmüyor. Şurada geçerken şu sandıkları gördüm. Şunları bir kıralım. İçinden malzemelerimizi alalım. Evet, sen bize ağırlık yapıyorsun. Neler var şimdi? Arbalet. Arbaletimizi şöyle alalım. Yer değiştirelim. Kalkanları atalım. Senin yerine de şunu koyduk mu? Tamam. Şuradan biraz daha kaliteli veriyor diye hatırlıyorum bununla vurunca. Spear. Sizi istemiyorum gençler. Siz gidebilirsiniz. Size de elveda dedik. Sen de git hatta. Tamam. Şu anda daha iyi durumdayız diyebilirim. Bizim Elder'ın son durumu ne acaba? Neyse, onu bulaşmayacağım. Şuradan biraz malzeme toplayayım. Şöyle başlangıç olarak kafamızı sokabileceğimiz bir yer yapalım. İlk dinozorumuzu bulduk diyebilirim. on beş level baya kötü. Ama başlangıç için bizi biraz tutar sanki. Şöyle bir ağırlığa vermeye devam ediyorum ben. Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Tipe bak. bin seksenin ağırlığın tabi bize yetmeyecek. Şöyle biraz level aldırsak sana. Neyse sen gel bakalım, takip et bizi. Şöyle yapı yapmaya başlayacağım ben. Bolayı ürettim bu arada. Bir yatak, bir e, mortar pest ürettim. Şöyle bakalım isimleri ne diye geçiyordu. Temel, duvar, tamam, okey. Ahşap temelden başlayalım. Bayağı da toplamışım odunu. Ee, şimdilik başlangıçta üç, altı, dokuz. dokuz kare yapsak Sonra onu biraz daha büyütürüz. Tamam, ben gerisini halledeyim. Görüşürüz. Şöyle başımızı sokabilecek gibi bir yer yaptım. Şöyle bir dokuza dokuz kare. Ne düştü oradan öyle? Baya bu ne? Ya ev yaptığımız yere bak adam. E sen yoktun biraz önce burada. Aha, parçaladım. Ya bu evimize gelecek değil mi? Yatağı falan koydum ben. Şöyle bakalım bir dolap bir şeyler. Neredesin sen? Tepemize çıkmadan. Sen gel buraya, gel gel. Oha. Ya tek hayvanım da o benim. Gel gel biraz uzaklaş. Yanında bir şey mi geliyor lan? Aha, onu da öldürdü. Tamam, onun etini derisini alırız. Sen nereden çıktın durup dururken ya? Gel gel, bırak evimi bırak. Ha, şarj oluyorum. Gel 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 gel. Aferin sana. Gel biraz daha. Merhaba. Seni biraz araya kaynatacağız ama şimdilik bu kadar yeter mi bilmiyorum ama ulan, ulan. <clears throat> Şuradan aralardan biz gitsek nasıl olur? O alfaydı galiba, kırmızı dodo. Onu da buradan çıkamıyor muyuz şimdi? Yaparsın. Becerebilirsin. Neyse. Suya atlayalım. Sudan devam. Ya bak. Psikopat herif ya. Arabası hepsini sıraya dizmiş. Baksana.
O ne be? Bizim canım Moskop'umuz. Bunun envanterine giremiyoruz ama. Gitmiş Moskop yalan olmuş. E şurada bir yerde alfa olacaktı. Ben nereden kaçtım? Şuradan kaçtım. Alfa değil miymiş bu? Ne bu? Alfa. Niye sarı görünüyor? Neyse şimdilik tehlike uzak gibi. Şöyle evimi tekrar tanıtayım. Bize yar olmayan dinozorumuz. Şöyle üçe üç normal bir ev. Şunları da şöyle yerleştirdim. Hatta bol bol et topladık. Şunu çiftle bölüyorduk yarısını, aynen. Biraz odun atalım. Bu burada bize bunu pişirsin. Ee, sen bize ne yapabiliyorsun şu anda? Bu neymiş? Modla mı alakalı bu? Bilmiyorum. Çakmak taşı ve taş. Senin içine şöyle atsak. Sen neredesin? Sen de buradasın. Senden kaç üretiyor? kırk yedi. Üretsin. Bir dolap yapacaktık. Şu hızlıdan bakalım. S Plus'ın dolabından bir tane yeter galiba. Bu da şimdi o ses ne? Bunlar saldırıyor mu? Neyse. Büyük sandım da küçükmüş. Bak, kapat kapıyı. Şu tap şunu kaldırmam lazım. Sen nereye koyalım? Şöyle. Sen arkadan görünüyor musun ya? Niye otomatik oraya yerleştirdi? Neyse aramızda kalsın. Kimse görmedi onu. Başlangıç olarak yapacak bir şey yok.
Ya ben buna nasıl gireceğim? Sahibi benim, ben bunun. Sahibiyim. Ama böyle saçmalık mı var? F'le de içine giremiyorum. Allah Allah. Niye öyle yaptı o? Lan sen kimsin? Yoksa sen bizim ayağımıza... Ya dur, hepsini yanlış ürettim. Sen dur bakalım burada. Kaç level'dan? elli beş. Bunu bir vursak, iki vursak. Aha direkt bayıldı. Ama sen balık eti mi istiyordun bizden? Bir deneyelim. Aynen. Bir daha yerleştireceğim. Neyse dursun. Şuradan bir balık bulalım. Var mıdır yakında bize yem olmak isteyen? Bizim yem olmak istemediğimiz. Şu anda yok diyor. Neyse sen de şimdilik orada uyu bakalım. Dolap işine bakalım. Kilidi aç. Ben mi yanlış hatırlıyorum? E ya da F olması lazım. Aa, garip. Tam bari alayım dedim. Uzaktan masum görünüyordu bu arkadaş. Biraz sıkıntılı gibi, alevli malevli. O yüzden yaklaşmayacağım. O ne? Senin saldırıp saldırmadığına emin değilim. Şöyle hızlıca şuradan geçsek. Şöyle bir papağan ver. En son size kalmak istemiyorum. Yok mu şöyle güzel bir papağan? Aha Moskop. Sen ne istiyorsun? Dev arıbalı oldu canım. yirmi level. Merhaba. Sen normalsin.
Şurada balık var mı peki? Yakınlarda yine yok. Ya elimde benim bolam var. Bola kullanmayı unuttum papağanı. Koştum on dakika peşinden. Böyle şu gördüğüm papağanın yanına bir daha gideyim de. Bunlar buradan kurtulmuş. Ve geliyor gibi. Şöyle kenardan kenardan. Ay sana kolay gelsin. Yok mudur bir adet papağan? Biraz önce hepiniz burada geziyordunuz. Aha, karşıda var bir tane. Tabii bir de ona denk getirme meselesi var. Bu arada dolap meselesini de... Dur oğlum. Lan oğlum niye yön değiştiriyorsun? yüz otuz level'mış hem de. Normal dolap koydum içeri. Al yerleş. kırk sekiz oldu ya. üç tane yemesi gerekiyor. Tamam, ben bunu alacağım. Level da güzel. Sakin ol. elli olsun. Papağanımız yüz doksan dört level oldu. Gayet güzel. Gel buraya. Gel. Gel gel gel. Dur bakalım. Seni omzumuza aldık değil mi? Aynen öyle. O zaman bakalım ben videonun kaç dakika olduğuna bakayım. Çok uzatmayalım videoyu. Sıkıcı olmasın. Uzaktan elimdeki kazmayla biraz şey topladım. Baltayla pardon. Metalleri çok telef etmeden. Şöyle iki tane ocağımızı yerleştirdim. Şu olanları alalım. Tezgahlarımızı yapmaya başlayalım. Şöyle aktarıp ben yanlış bir şey mi yaptım? Evet, onu oraya aktarmışım, pardon. Şöyle yaptık.
Workbench. Seni geç. Senin adın ne diye geçiyordu? Smithee. S Plus Smithee beş adet istiyorsun. Sen biraz zorsun. Senden yapalım. Gel bakalım buraya. Seni de şuraya şöyle sıkıştırırız. Güzel. Senin klasör görünümünü iptal edecek sıkıntı. Şöyle yapalım. Sen bize bir tane bundan yapıyorsun. Gayet güzel. O zaman seni de emekliye ayırdık. Şöyle. Tamamdır. Ben ameleliğini yaparım biraz. İnşallah bunlar bize çok fazla sulanmazlar. İlk video uzun ya da kısa böyle olsun. Dediğim gibi önerilerinize açığım. Şu şekil olabilir diyebilirsiniz. Uzunluk olarak, kısalık olarak, kalite olarak. İlk videonun günahı olmaz diyelim. Hoşunuza giderse beğenip abone olup ya da yorum atarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.